Hayrola Selin? Seni bir ödev için hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim.
Yok canım, ben mi? Ne heyecanlanması? Yani ben güzel olsun diye uğraşıyorum. Yoksa yani.
Oldu. O zaman bekle de bir dondurmacıdan alıp geleyim.
Ne alacaksın Leyla dondurmacıdan?
Ne olacak külah? Bunları külahıma anlat diye.
Leyla.
O zaman sen de itiraf et.
Tamam. Yani bu heyecanımda Ozan'ın en iyi ödevi tiyatro oyununa çevirecek olmasında bir payı olabilir tabii. Ya kızlar bir düşünsenize, eğer benim ödevim en iyi ödev seçilirse herhalde Ozan'la başrolü biz oynarız.
Peki ya benim ödevim seçilirse?
Ne yani? Şimdi senin ödevin seçilirse bana başrolü vermez misin Leyla?
Ha, bilmem yani, belki Kıvılcım'a veririm.
Leyla.
Şaka şaka. Yani tabii sana vereceğim. De Erdem'le bana da bir rol yazarsan.
Ay canım benim, tabii ki. Neyse, hemen çalışmaya başlamalıyız. Çok güzel hikayeler bulmamız lazım.
Evet, yani aynı zamanda oyunlaştırmaya da uygun olmalı.
Neyse, şimdi ben bu ansiklopedilere bir bakayım. Sen de internetten araştır, tamam mı?
Aa, bak istersen buna da bakabilirsin. Yani bunda çok güzel hikayeler vardı.
İyi aklına gelmiş. Neyse, hadi hemen çalışmaya başlayalım.
Abla, ben de yardım edeyim mi?
Tabii ki edebilirsin Nazlıcığım. O zaman sen de bu kitaptan Çanakkale Savaşı ile ilgili olan yerleri bul ve işaretle, tamam mı?
Tamam.
Aslı! Aslı yardım! Aslı!
Yok, onlar benim.
Aslı!
Ay, onlar benim, polis çağır çabuk yavrum, altınlarımızı çaldılar her şeyimizi. Ah, hayır, rüyaymış. Oh.
Aslı, Ozan tiyatro oyunu yazacakmış.
İyi yazsın yavrum, bize ne bunda?
Ama 18 Mart'la ilgili.
18 Mart mı? Daha var 18 Mart'a. Hem ne var ki 18 Mart'ta?
Çanakkale Zaferi yaz.
Ha, aha, değil mi? Ay bak, anılarım canlandı şimdi. <laughs> Ortaokulda benim bando takımına seçmişlerdi biliyor musun Kıvılcım? Şenay Hoca vardı bir tane. Ay çok severdim onu. Damladı, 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 damladı. 8 hocayla beraber çalışmıştık. Ay hatıralar işte. <laughs>
Ya dinlesene beni Aslı, bak tutacağım nefesimi.
Aa, ay yapma çocuğum, tamam dinliyorum. Ne istiyorsun?
Fitnat Hoca kompozisyon yazmamızı istedi. En güzel kompozisyonu da Ozan tiyatro oyunu yapacakmış.
Yapsın çocuğum, bize ne bunda? Ha?
Benim yazdığım kompozisyon Selin'le Leyla'nınkinden daha güzel olmalı.
Olur. Yani olsun, çalışırsın, yazarsın. Olur bir taneci. <laughs> Ne yapayım yani, ben mi yazayım oturup da? <laughs>
Odalarında ne kadar ansiklopedi kaynak varsa hepsine el koyman lazım.
Of, Kıvılcım, baban izin vermez. Çok kızar böyle şeylere. Yapma, yapma çocuğum, şöyle yapma. Tamam, tamam. Gidip toparlarız ortalığı. Olmadı, Fitnat hocanla konuşurum. Ha? <laughs> Seni kompozisyonu birinci seçtiririz. <laughs>
Süper Aslı. Ben de gidip bir önce kompozisyonuma başlayayım.
Hadi başla canım. Ben de biraz kestireyim, sonra çıkarım yukarı.
Hadi Aslı hadi hadi.
Tamam.
Hadi.
Dur kızım yavaş. Aa, tamam canım tamam. Yavaş yavaş. Hah, yürü yürü. Ne yapıyorsunuz bakalım küçük cadılar? Ha?
Ders çalışıyoruz Aslı yenge.
Ay ay ben sana kaç defa söyledim bana yenge deme diye. Rencide edeceğim seni bak.
Et Aslı et rencide et.
Bir de utanmadan ders çalışıyoruz ya terbiyesiz.
Siz internette chat yaparak mı ders çalışıyorsunuz?
Ya saçmalama Kıvılcım.
Ha?
Çanakkale Savaşı ile ilgili araştırma yapıyorduk.
Sus! Sus bir de konuşuyor. Görüyorsun değil mi? Aklı fikri yaramazlıkta, savaşta, nasıl cıngar çıkarırım da. İnelim de yengemize yardım edelim. Şu koskoca evde yükü biraz hafiflesin. Yok değil mi böyle şeyler kafanızda?
Ama yengecim.
Yengecim deme bana. Yengecim deme.
Siz de yenge dediniz.
Hayır efendim demedim.
Hayır efendi demedi.
Dediniz.
<laughs> Bir de yengene yalancı diyorsun öyle mi?
Yine yenge dediniz.
Sus bakayım sen. Sana soran mı oldu ha? Terbiyesiz. O ne?
Kitap.
Allah Allah, kitapmış görüyor musun Kıvılcım? Ben de lokomotif falan zannetmiştim. Çocuğum biliyorum kitap olduğunu. Ne kitabı?
Şu çılgın Türkler.
Aslı o kitap bana lazım.
Alırız bir tancım alırız. Ver bakayım şunu ver, ver. <laughs> Yaşına başına bakmadan nasıl çılgınlık yaparım diye kitaplar okuyor görüyor musun? Seni bücürük cadı. Al canım al.
Aslı.
Ne var canım?
Aslı ansiklopedi var.
Ha, ha. Bana bakın kızlar. Bu ansiklopedileri kullanmak için kimden izin aldınız siz? Ha? Yengeciğim kullanabilir miyiz dediniz mi? Hayır demediniz efendim. Bunlar ne arıyor burada? Ben bunları almak için ne kadar zorluklar çektim. Kaç tane kupon kestim biliyor musunuz?
Ya bayilerde beklediğimiz kuyruklarda cabası.
Ha? Verin bakayım şunları. Ver ver ver. Ver bakayım. Şunları da uzat kızım. Uzat uzat uzat. Ver. Ah, al canım al. Hmm.
Aslı bilgisayar ne olacak?
Heh. Al canım onu da. Al tabii koş. Ver.
Ya iyi de Kıvılcım'ın zaten bilgisayarı var.
Allah Allah. Demek ki benim kızımın ikinci bir bilgisayara ihtiyacı var canım. Demek sayılacak çok fazla bilgisi var, yetmiyor.
Peki biz nereden araştırma yapacağız?
Ah canım benim canım. <laughs> Ay sorduğun soruya bak. Siz bir aralar hani huzur evine gidip yaşlıları falan ziyaret ediyordunuz ya canım. Şimdi gene gidersiniz bir tane Çanakkale gazisi bulursunuz, o anlatır size. <laughs>
Evet 110 yaşında bulursanız anlatır tabii.
Canım bulamadınız bir tane Kıbrıs gazisi bakınırsınız. Bulursanız o anlatır size. Savaş gemi hepsi bir çocuğum. <laughs>
Selin üzülme. Ozan'la benim ödevimin piyesini oynarken sana da bir rol veririz. Mesela savaş alanını süpüren çöpçü asker. Nasıl?
Ay hadi yürü yürü. Güldürdün. Ay ay hadi. İyi dersler size. <laughs>